Bugün sizlerle beraber ve Ahmet'le beraber bu oyun hamurunu oynayacağız. Bu arada uzun zaman sonra video çekiyoruz. Yani bu aralar bayağı bir meşguldük. Bayramımız da bu arada kutlu olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Hemen videoya geçiyoruz. Bugün Ahmet bu şekilde pembe hamurdan, oyun hamurundan şekiller çıkaracak. İsterseniz biz Ahmet'e konuyu bırakalım. Ahmet merhaba. Nasılsın?
Ne?
İyi misin? Evet Ahmet balık şeklini çıkarıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet, balık yapmasını biliyor ama olsun.
Evet arkadaşlar, o sırada da Miraç yani kardeşi konuşuyor. Bazı yerlerde konuşabilir. Buradaki el de onun. <laughs> Gel buraya.
Eh.
Evet Ahmet, balık yapabilirsin. Hadi balık şeklini çıkar bakalım. Ama sanki kalın olmadı mı? Biraz açsaydın.
Biraz böyle yap. Şeklini çıkar. Bak hamurları çıkar.
Heh, bak onu çıkar istersen, kabını çıkar. Şöyle bir çıkarabilirsek. Gördüm bak. Bunu al, al aç böyle elinle bastır bakalım. Bastır bastır bastır. Hı, bastır bastır bastır. Hızlı bak. Bekle, ben istersen bastırayım mı? Elinizi çekin bakalım. Hamur yoruyormuşuz gibi gözüküyor. Miraç dur aşkım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ahmet hemen üzülüyor. Hı hı. Ahmet her şeyi yapmak istiyor da ondan. Hı, şimdi elini çek Miraç. Eline değmesin. Şu şekilde açtık diyelim. Biraz daha açmamız gerekiyor ama. Yani en ince şu kadar oldu, kendi elimizle yapabileceğimiz kadar tekerle. Evet Ahmet balık ve dört şeklini bu şekilde dört şeklimiz var ve balık göster Ahmet şeklinde göster aşkım. Bu şekilde de balık şeklimiz var. Görüyorsunuz. Evet Ahmet yapacak. Hadi bakalım.
Ne?
Evet. Bastır bastır bastır. Aferin Ahmet çok güçlü. Ahmet böyle kasını göster bakalım. Bakın Ahmet'in kası var. Çok fazla kası var.
Evet, evet. Sıra bunları çıkarıyoruz.
Heh, Miraç dur ama sen elleme, Ahmet yapsın. Daha sonra sen yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Hı. Aferin. Görüyorsunuz arkadaşlar, Ahmet balığını yaptı bu şekilde.
Sıra ben.
Bunu buraya katalım. Bir tane de dört şekli yap istersen şuraya. Biraz şöyle bastır bastır bastır. Buraya da dört şekli yap.
B.
Ha, o balıktan yaptın. Şimdi dört, dört sayısını yap. Dört şeklini diyorum. Dört sayısını. Pardon arkadaşlar. Buraya bastır. Al şeklini. <laughs> Dört sayının var. Arkadaşlar şeklini diyorum. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Ama bastır hadi.
B.
Ha, onu sen boş ver. Bak buraya bastıracaksın. Şimdi bak. Heh.
B.
Hmm.
Evet. Bak şuraya, şuraya döndürelim. Heh. Bak yap şimdi. Şuraya ortasına bastır şimdi. Bastır bastır bastır.
Ben de dört şey.
Biraz daha bastır. Hızlı bastır ki. Hı-hı. Tamam şimdi çek elini bakalım. Şöyle bir açalım. Hoppala. Aa çok güzel çıktı. Görüyorsunuz. Ahmet de dört şeklini. Ahmet ters tuttun ama. Bak şöyle. Bak böyle tutman lazım. Tut bakalım. Ama biz görmüyoruz ki. Ver bak.
Baba.
Hayır ağzına sokma bak. Arkadaşlar bu şekilde dört sayısı çıktı. Şimdi Miraç yani yapacak. Hemen bu hemen bu şey hamur düzeltip geliyoruz.
Ha çekin.
Evet arkadaşlar yerlerimize yerleştirdik. Oyun hamurumuzu açtık ve Miraç misafirimiz geldi. Miraç nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Kendini tanıt bize. Ben AHMED'İN kardeşiyim.
Abi. Ben de kardeşim.
Evet, arkadaşlar bu arada Miraç'ın bu dudak kısmı, şu kısımların iç tarafı yara olduğundan dolayı böyle yanağına böyle sıkamıyoruz. Ha, sıkınca şu kısımla şu kısım ağrıdığından dolayı. Hadi başlayalım istersen. Şimdi Miraç dört sayısını yap bakalım. Bastır. Güçlü bastır. Bastır bastır bastır. Tamam. Şimdi çek bakalım. Hmm. Hayır öyle değil. Rakamı çek. Heh. Şimdi bunu böyle kaldıralım.
Ay.
Ve bu dört rakamı Miraç'ın. Bunu da buraya bırakalım arkadaşlar. Hı, evet.
Mama.
Ahmet de hemen yanımızda. Evet. Ahmet yine küstü arkadaşlar. Ahmet her şeyi küsüyor ama. Evet arkadaşlar şöyle bastırıyoruz. Hı. Şimdi bastır ve balık şeklimize çıksın. Sanki biraz kalın oldu. Biraz daha açmamız lazım değil mi? Biraz daha o zaman açalım. Balık şeyini kaldır bakalım. Ama olmaz. Ağlama, kardeşin de gelmesi lazım. Koltukta oturmuş arkadaşlar. Diyor, aa, ben de gireceğim. Şöyle Miracı yapalım ve çıkalım. Bastır bakalım. Bastır bastır bastır. Ahmet gelsin ama sen yapamadın, bastıramadın. Ahmet daha güçlü olduğundan dolayı. Ahmet gel bastır bakalım. Hadi bakalım. Ahmet çok güçlü. Bastır. Oo, tamam. Çok güçlü Ahmet abisi değil mi? Ahmet.
Ay.
Aa, balığa yapıştı.
Mama.
Bakalım bir. Olmadı mı? Arkadaşlar <laughs> kuyruğu içinde kaldı. Şöyle yapalım bir, bir saniye bak. Çıkması lazım şimdi ya. Şimdi biz onu hallederiz arkadaşlar. Evet, onları tekrar bir araya getirip geliyoruz.
Ne? Mama.
Hop. Hoppa, biz geldik. Bu şekilde kalbimizi, dört rakamlarını ve balıklarımızı yaptık. Miraç'ınkisini de Ahmet tabi güçlü olduğundan dolayı, yani bayağı bir bastırdığından dolayı oldu.
Hayır.
Ahmet kardeşini öpüyor. Öp bakalım tekrar. Hayır, yataktan. Evet. Arkadaşlar kalbimizi de yaptık.
Hayır.
Bu Miraç'ın, bu da Ahmet'in balık ve dört sayısı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Um. Um.
Evet.
Um.
Ben evet hadi. Beğen rakamını gö- beğen şeyini gösterelim.
Um.
Evet.
Um.
Hı. Evet. Öpücük de yollayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.